Evet, arkayı boşaltalım arkadaşlar.
Sayın Başkan, zamlardan şikayet edip İstanbul'da ulaşıma %40 zam yapanlar zillettedir dedi Sayın Bahçeli. Ne söyleyeceksiniz?
Yani tabii ne yazık ki üzücü bir yorum olmuş. Biraz cevap versem mi vermesem mi durdum ama şöyle diyeyim. Saygıdeğer Genel Başkan Sayın Bahçeli'nin benim bildiğim kadarıyla klasik araç koleksiyonu var ve klasik araçları çok sever. Ve ara ara bindiğini de biliyorum basından takip ettiğim kadarıyla. 4-5 ay önce o araçlarından herhangi birinin deposunu kaça doldurdu ve bugünlerde kaça doldurduğunu da açıklarsa bence daha objektif, daha vicdanlı bir açıklama <laughs> olur diyeyim. O kadar diyeyim yani, başka bir şey demek istemiyorum Sayın Bahçeli.
Sayın Başkan.